Take up your mic and take up your mic and come here now, girl.
Oyun Dünyası kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Emren. Bugün yeni bir seriye başlıyoruz. Ultimate Naruto Shippuden Ninja Storm 3. Evet, biliyorum bunu. Buna başlayacağız ve kasıyor gerçekten, bu video programı ile alakalı bir şey. Hemen şuradan New Game diyelim. Ben birazcık oynamıştım ama olsun. Gerçekten güzel bir şey. Hani beğenirseniz güzel bir şey arkadaşlar. İlk serimize hayırlı uğurlu olsun. İnşallah güzel olur. Bunun yanında Crysis 3 Prototype 1 ve değişik serilere başlayacağım. Yakın zaman içerisinde GTA 5 almayı düşünüyorum. İnşallah siz de bu seriyi beğenirsiniz. Hani ben zaten bu seriyi çekmemin amacı sizi eğlendirmek. Hani zaten bunu çeken çok kişi var ama olsun. Neden bu arada az video geliyor? Bir de arkadaşlar ben bunu şey yaptım. Keyboard ayarlarını yaptım. Yani klavye ayarlarını yaptım. Klavye ayarlarına göre oynuyorum. Size de şey yaparım. Gösteririm. Yani yapımını gösteririm, bir videoda anlatırım. Evet arkadaşlar. Yeni serimiz hayırlı uğurlu olsun. Ben böyle buralara geçeceğim ama eğer ki yorumlarda geçme geçme falan derseniz geçmeyeceğim. Hani bunu bilin. Ondan sonra arkadaşlar benim diyeceğim neden video gelmiyor. Şu anda gerçekten çok yoğunum ve bu aralar sınav haftam. Sınav haftamdan ziyade hangisini seçelim? Wave Defense. Savaşmaya gideceğim ben. Evet, geçtik savaşmaya. Arkadaşlar böyle hani nasıl diyeyim ben size, videolar gelmiyor çünkü ailem izin vermiyor bazen. Bazen çok yoğun oluyorum, bazen sınavlar oluyor. Bundan sonra yaz tatili gelsin. Her hafta hani 2-3 video gelecek, o %100 gelecek. Şimdilik başlayalım. The Nine Tails Attack. 9 kuyruk saldırısı. Geçin buralar. Hadi bebeğim şuraya gel. Ben bunu önceden oynamıştım dediğim gibi. Gel buraya.
Oh, şerro. Oh. Hadi oğlum, gelebilirsin buraya. Of, çok kötü vurdu lan. Evet, işte böyle bir oyun arkadaşlar. İnşallah beğenirsiniz bu seriyi. Evet, böyle ilk adam cam yarıya geldiğinde böyle oluyor. İnşallah beğenirsiniz. Fazla spoiler da vermeyeyim ben. Böyle geçelim buraları. Arkadaşlar inşallah beğenirsiniz bu seriyi. Gerçekten güzel bir seri olacağını tahmin ediyorum. Oyunun sesini de benim kısmam lazım. Bir dakika sonra. Evet, The Nine Tails Attack. İşte 9 şeyli, 9 kuyruklu olan tilkimiz o. 9 kuyruklu tilki saldırısı. Ya 9 kuyruk saldırısı. Bir dakika. Pause. Heh. Nerede lan? Ya. Arkadaşlar böyle space'e basarak da geçebilirsiniz buralardan. Tabi benim gibi yapmayın hiçbir zaman. Böyle ben S'ye ayarladım şeyi. Vursana. Özürlü. 1, 2, 3, hadi. Hadi 4. Hadi 5. Vuramadım. Hadi kaç. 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 Of, geçemedim bunu. Gel buraya. Şerefsiz. Abi sen kim oluyorsun? Sen kim oluyorsun? Ben buraların hakimi şerefsiz ninjutsu. Hadi bebeğim. Super Expansion Jutsu. Oh. Choza Akimichi. Akimichi. Hadi Allah. Arkadaşlarınız yanına gelerek S'ye basın. O zaten öyle oluyor.
Orada da sağ üst ve sol yaptım. Sağ üst sol sağ üst sol sağ üst sol yaptım. Zaten oluyorum. 3 canı varmış lan. 2 3 4 5. Hadi bakalım. Vurdum hadi canım. Yok artık. Sen kimsin? Ben senin babanım. Sen benim babam olamazsın çünkü sen bir tilkisin. Hadi bebeğim buraya doğru gel. Wow, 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 hadi be. Hadi be, hadi. Ya. Tango, tango. Evet arkadaşlar, böyle bir oyun, inşallah bu seriyi beğenirsiniz. İnşallah bu seriyi beğenirsiniz. Hadi basacak mıyız? İnşallah bu seriyi beğenirsiniz. Bunun yanında dediğim gibi Crysis ve Prototype serilerine de başlayacağım. Bir dakika, ne yaptım? Yanlış şey yapmıştım. Arkadaşlar, oyun hakkında fazla bilgi vermeyeceğim. Diğer bölümlere saklayacağım. Böyle bir oynanma şekli var hani. Bu arada hafta içi neden videolar gelmiyor, ben nerelere geldik lan. Lan bırak bırak, kaç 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 kaç. Tamam. Zıp. Shakiku Nara. Shakuku Nara. Shakiku artık bilmiyorum, neyse. Hadi dostum, başarabilirsin. Veyahut da başarabilirsin. Ne oldu? Arkadan biri mi tuttu? Choza. Hadi bebeğim. Hadi bebeğim, yapabilirsin bunu. Choza. Inoichi. Inoichi Yamanaka. Yamanaka hadi dostum, başarabilirsin. Yamanaka, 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 fazla basamıyorum. Yamanaka, Yamanaka, Yamanaka. Ah, yaptım. Yaptım. Biziz bu Yamanaka. Yok, biz değiliz. Recharge. Oh. Güm.
Alevler üstüme üstüme. Aman tanrım dedim. Ben orada olmak istemezdim ya. Tabii. Çat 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 çat. Brrr. İçim giderdi o. Allah'tan biz o Nine Tails değiliz. 9 kuyruk yani Nine Tails. Evet, ilk battle'ımızı bitirdik arkadaşlar. İnşallah siz de seversiniz bunu, bu seriyi. Like atın, bol bol like atın. Like'lar benim için önemli. 500 abonenin üstüne gelelim, ondan sonra videolar öyle bir hızlı gelecek ki siz bile şaşırabileceksiniz. Hadi dostum. Hadi. Ne oldu? Uf. Uf. Buralara geçiyorum ben. Her zaman gibi. Neyse, bundan sonrakileri izleteceğim. Söz. Hadi izleyelim. Ne oluyor? Ben bu ara sahnelerde susmayı şey yapıyorum. Susacağım zaten. What is this?
Seal? The Nine Tails is no longer yours.
Secret Factor.
Can't lose this battle.
Oh. 9 kuyruğu diyor. Bu aldım anlatıyorum hatta. Uf. Hadi bebeğim, seninle savaşmam lazım. Of, vay, hızlı başladık. Hızlı başlamak istiyorsun demek ha? Oh, böyle inerler. Güm. Hadi bebek, biraz hızlan. Evet arkadaşlar, böyle devam ediyor. Bunu bitireyim, videoyu da bitireceğim. Uf ya. Oğlum ölemem lan ben sana. Şerefsiz. Hadi. Öldü. Yendim. Yendim bebek. Evet arkadaşlar. Bir bölümün daha sonuna geldik. Beğenmeyi, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Daha sonra görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Tekrar dediğim gibi like atıp abone olun ve beğenin. Beğenin de like zaten aynı şey. Beğenin, abone olun ve yorum atın. Bu kadar. Hadi arkadaşlar, bay bay. Kendinize iyi bakın.